Çok böyle lezzetli değil demişti, beğenmemişti peynir gibi.
Baba. Baba çekiyor musun?
Çekiyorum, başladı.
Ha, merhaba arkadaşlar. Ee, pazardayız. Ee, Nergis ablam yok ama akşam geldi.
Semerkant'ta Özbek pazarındayız.
Ee, evet.
Sabrina ablamız var.
Şimdi video çekiyoruz. Like atın, abone olun.
Özbekistan pazarları nasıl?
Evet. Bakacağız. Bir rozet aldık.
Özbekistan bayrağı.
Evet. Gelin gelin.
Anlat burada neler var?
Neler var anlat.
Bak burada fıstıklar var. Fıstık falan var.
Şam fıstığı.
Ee, bu kestane değil mi?
O kestane değil, o farklı bir şey.
Kestane değil mi bu?
Bu ne?
Brezilya ceviziymiş.
Bu, ben bir tane tadına bakabilir miyim?
Özbekistan'la bir alakası yok.
Evet, bakabilirsin.
Ha.
Kuş kuş lokumu gibi bir şey o. O kuş, kuş lokumu gibi.
Buna benzer bir şey minik.
Sinem bizim köy gibi koktu böyle bir. Bu bir köy gibi. Hadi yürü.
Değişik lan.
Halva var istersen.
Elime tutacağım. Arkadaşlar tadı değişik ya.
Gel. Ne bu? Helva, evet bizde de var bunlardan.
Helva ha. Bunlar hurma mı?
Hurma.
Ee, hurma evet.
Afiyet olsun.
Böyle hurmalar var.
Ay. Ne biçim hurma ya? Çikolata hurması derim buna.
Duy bunu.
Kek hurma, kek hurma ya.
Evet Ömer, bize anlat pazarı. Nasılmış Özbekistan pazarları? Genelde kuru yemişler var. Burada hep kuru yemişçi var. Hep kuru yemiş.
Evet, çok meşhur Samarkand meşhur.
Ha, öyle mi?
Gelin gelin.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Selam. Bak burada. Bu üzümü çok seviyorum.
Gel Ece.
Siyah üzümü çok severim. Evet. Ya. Video çekiyoruz. YouTube videosu çekiyoruz şimdi. Ben de deneyeceğim. Aa. Gelin gelin.
Ben yedim, sağ olun, teşekkürler.
Hayır hayır hayır.
Rahmet.
Rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Okey. Yes.
Bu hurma ceviz mi?
O ce- kayısı işte aldık ya.
Aldık ondan aldık Ömer. Aldık. Hadi ol.
Şey ya. Ondan aldık.
Bunun ne kadar yarım kilosu?
Yarım kilosu otuz ming.
Az önce bize elli bin okuttu çocuk.
Anne ben kaktüs aldım.
elli altmış bin okuttu hatta.
Hayır hayır hayır.
altmış bin kutuya koymuş.
Biraz gezmek lazım.
Gelin gel.
Eyvallah.
Eyvallah abi. Dünkü video çok güzeldir. İzleyin o videoyu da. Bunlar ne?
Bunlar pestil gibi bir şey Ömer. Pestil. Değil mi? Bunlar pestil mi?
Ezilmiş hurma gibi görünüyor ya.
Kuru şey. Kavun, kavun mu diyorsunuz? Melon.
Ezilmiş hurma değil mi?
Evet evet kavun.
Evet.
Bunlar buna pestil diyorlar. Bunları eziyorlar böyle. Sulandırıp e, değil mi? Hoşaf yapıyorlar.
Anne cidden
Evet bak biliyorum. Ahmet.
Neden?
Hadi bakalım devam edelim.
Gelin.
Gel şu entarilere bakalım.
Gelin arkadaşlar. Evet gidiyoruz.
Zor mahsulatları diyor.
Kıyafetler var. Arkadaşlar. Şimdi aniden tutsana.
Tamam bakarız kızım gel. Aldık ya zaten sana. Sana zaten oyuncak.
Ben de alayım.
Tamam bakarız yine gel.
Şunu alayım. Arkadaşlar bunun içinde çerez var. Annem tutuyor şimdi.
Hadi gel. Hadi gel. Sinem.
Gel Ece, Ömer.
Ömer'e de ee, şey yapın. E, abone olun.
Dikkat et buradan.
Unutmayın ya, abone olmayı unutmayın. Sadece buna abone olmayın.
Atla.
Ömer'e de abone olun. Turist Ömer'in günlüğü. Ya dün günlerce video yaptım ya. Buraya girelim olmaz mı?
Ne yapacağız anneciğim burada?
Bak burada, burası tam Mısır ya. Mısır'a çok benziyor. Aa bak şu taklitçi şey neydi? Kaktüs. Şu e, taklit ediyor böyle bir şey deyince e, böyle e, böyle falan yapıyor. O, öyle görünüyor.
Gelin lan. Rahmet.
Rahmet.
Rahmet. Rahmet abi dedim.
Ömer, Ömer bak ayak.
Ayak ayak.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhaba. Hoş bulduk.
Bir video yapıyoruz, video çekiyoruz.
<laughs> Teşekkürler. El sallayın. <laughs>
E, YouTube iki tane kanalım var. Evet, şimdi ama bir bir tane şimdi çünkü kanalı yapamayacağım.
Anne. Anne.
Bakarız bugün yaparsak.
Bak bana alalım. O pembeli.
Ne pembeli şey?
Ya zor dedim ya.
Hop düşeceğim.
O kalpli.
Ne o? Yüzük mü? Mehmet. Mehmet. Gelsin.
Ya da almayacağım, almayacağım, almayacağım.
Me vaz mı geçti? <laughs> Karar ver.
Almayacağım.
Almayacakmış, vazgeçmiş.
Tamam, vazgeçmiş.
<laughs> Rahmet.
Ben sandım ki
Yüzük.
Şimdi almayalım
bileklik gibi bir şey
<laughs> He,
çok şey.
sandım
Çok para
yok.
ben.
almayalım. Para, para çok harcamayalım.
Bileklik gibi bir şey sandım anne ben.
Anladım anneciğim.